Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu çıkarma işlemi. Doğal sayılarla çıkarma işlemleri yapıyoruz. İlk olarak verdiğimiz örneği önce tahmini sonucunu bulup daha sonra gerçek sonuçla arasındaki farkı buluyoruz. 613'ten 237'yi çıkartıyoruz. Önce tahminen bir sonuç bulalım. 613 sayısını en yakın onluğa yuvarlıyoruz. En yakın onluğa yuvarlarken sayının birler basamağındaki rakama bakıyoruz. Birler basamağındaki rakam 5'ten küçükse bulunduğu onluğa yuvarlanır. Yani 613 sayısı 610'a daha yakındır. 613'ü 610'a yuvarladık. 237 sayısının birler basamağında 7 rakamı var. 7 5'ten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanır. Yani 237 sayısı 240'a daha yakındır. 237 sayısı 240'a yakındır. 240'a yuvarladık sayımızı. Çıkartma işlemi yapıyoruz. Tahmini sonucu bulmaya çalışıyoruz. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. Onlar basamağında bir rakamı var. 1'den 4 çıkmaz. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Onlar basamağı 11 oldu. 11'den 4 çıktı. 7 kaldı. Yüzler basamağında 5 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Bulduğumuz tahmini sonuç 370. Şimdi gerçek sonucu bulabilmek için 613'ten 237'yi çıkarıyoruz. İşlemimiz onluk bozarak çıkartma işlemi. Birler basamağından başladık. 3'ten 7 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk aldık. Burası 13 oldu. 13'ten 7 çıktı. 6 kaldı. Onlar basamağında 0 kaldı. 0'dan 3 çıkmaz. 6'dan yani yüzler basamağından 1 yüzlük alıyoruz. Burası 10 oluyor. 10'dan 3 çıktı, 7 kaldı. Yüzler basamağında 5 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. 376. Bu iki sonucun arasındaki farkı bulalım. 376'dan 370'i çıkarttık. 6'dan 0 çıktı, 6 kaldı. 7'den 7 çıktı, 0 kaldı. 3'ten 3 çıktı, 0 kaldı. Tahmini sonuç, gerçek sonuç arasındaki fark 6. Çıkarma işlemlerini yapıyoruz. Birler basamağından başladık. 7'den 3 çıktı, 4 kaldı. Basamaklar alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. Onlar basamağında 6'dan 7'yi çıkartıyoruz. 6'dan 7 çıkmaz. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Onlar basamağı 16 oldu. Yüzler basamağında 3 kaldı. 16'dan 7 çıktı.
16'dan 7 çıktı, 9 kaldı. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. 294. 788'den 356'yı çıkarıyoruz. 8'den 6 çıktı, 2 kaldı. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı. 7'den 3 çıktı, 4 kaldı. 432. 672'den 353'ü çıkarıyoruz. 2'den 3 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk aldık. Birler basamağı 12 oldu. Onlar basamağında 6 kaldı. 12'den 3 çıktı, 9 kaldı. 6'dan 5 çıktı, 1 kaldı. 6'dan 3 çıktı, 3 kaldı. 319. 628'den 274'ü çıkarıyoruz. 8'den 4 çıktı, 4 kaldı. 2'den 7 çıkmaz. Yüzler basamağından 1 yüzlük aldık. Onlar basamağı 12 oldu. Yüzler basamağında 5 kaldı. 12'den 7 çıktı, 5 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. 354. 782'den 327'yi çıkartıyoruz. 2'den 7 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk aldık. Birler basamağı 12 oldu. Onlar basamağını 1 eksilttik. Burada 7 kaldı. 12'den 7 çıktı. 5 kaldı. 7'den 2 çıktı. 5 kaldı. 7'den 3 çıktı. 4 kaldı. Basamakların alt alta gelmesine dikkat ediyoruz. Sonuç 455. Eksilen çıkan fark. 574'ten 209'u çıkarıyoruz. 4'ten 9 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk aldık. Birler basamağı 14 oldu. Onlar basamağında 6 kaldı. 14'ten 9 çıktı, 5 kaldı. 6'dan 0 çıktı, 6 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. 365. 623'ten 234'ü çıkartıyoruz. 3'ten 4 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk aldık. Birler basamağı 13 oldu. Onlar basamağı 1 kaldı. 13'ten 4 çıktı, 9 kaldı. 1'den 3 çıkmaz. Yüzler basamağından 1 yüzlük aldık. Onlar basamağı 11. Yüzler basamağı 5 kaldı. 11'den 3 çıktı. 8 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. 389. 643'ten 285'i çıkartalım. 3'ten 5 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk aldık. Birler basamağı 13. Onlar basamağı 3 kaldı. 13'ten 5 çıktı, 8 kaldı.
3'ten 8 çıkmaz. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Onlar basamağı 13 oldu. Yüzler basamağı 5 kaldı. 13'ten 8 çıktı. 5 kaldı. 5'ten 2 çıktı. 3 kaldı. Sonuç 358. Bir problemle devam edelim. Bir simitçi 648 tane simidin 351 tanesini sabah, 267 tanesini öğleden sonra satmıştır. Simitçinin geriye kaç tane simiti kalmıştır? Simitçinin toplamı 648 tane simidi var. Önce satılanları buluyoruz. Önce satılan simitleri bulalım. Sabah sattığı simitler 351 tane. Öğleden sonra 267 tane. Toplama işlemi yaptık. 7 1 daha 8, 6 5 daha 11, 11'in 1'i elde var 1, 3 1 daha 4, 2 daha 6. Simitçinin sattığı simitler 618 tane. Satılan simit. Simitçinin toplam 648 tane simidi var. 618 tanesini sattı. Geriye kaç tane simidi kaldı? Bunu bulabilmek için çıkarma işlemi yapıyoruz. 8'den 8 çıktı, 0 kaldı. 4'ten 1 çıktı, 3 kaldı. 6'dan 6 çıktı, 0 kaldı. Simitçinin 30 tane geriye simidi kaldı. Kalan simitler 30 tane. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle çıkarma işlemleriyle ilgili alıştırmalar yaptık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.